Herkese merhabalar. on bir on bir geçti. on bir Kasım. Çinlilerin bekar bayramı, yalnız pardon yalnızlar bayramı. İnternetin yeni alışveriş çılgınlığı. on bir on bir ile ilgili daha önce videolar çekmiştim. Hatta bir tanesi var AliExpress ile ilgili on bir on bire kanmayın diye. Onu sağ üstteki kartlara koyarım. Oradan tıklayıp ulaşabilirsiniz. Ben burada farklı bir konuyu ele alacağım. Birazcık kinayeli, küçük kısa, böyle kanalı boş bırakmamak adına bir video çekeceğim. Banggood'u hatırlar mısınız bilmem. AliExpress'in gölgesinde birazcık yok olmuştu bizim ülkemizde. Lakin AliExpress'e artık son gelen e, güncelleme diyelim. Güncellemeden sonra AliExpress kullanılacak durumda değil. üç liralık ürün alıyorsunuz, yirmi beş otuz liralık kargo ödemek zorundasınız. Artı üzerine kapıda da on altı lira vergisi var. Haliyle de hadi on altı lira vergiye alışmıştık ama o yirmi beş liralık kargolara alışmadık, alışamayacağız. Yani üç liralık ürün alıyorum, on altı liralık vergi ödüyorum, tamam, ama yirmi beş lira kargo ödemem. Ve işin kötüsü şu, üç liralık üründen iki tane alırsam yirmi beş yirmi beş elli lira kargo istiyor benden satıcılar. İstemeyeni de var. Lakin çok küçük bir yüzde. Evet, telefon çaldı. İnşallah ee, kayıt patlamamıştır. AliExpress o yüzden artık bence bitti. Yani bir güncelleme mutlaka gelmesi gerekiyor tekrardan, fakat iyi anlamda bu sefer. E, on bir on birde bir şeyler almak istedim. eBay'e baktım, güzel şeyler var. eBay'den tam alışveriş yapıyordum. Ödeme aşamasına geldim. Her şeyi hazırlamışım, böyle en ucuzunu falan bulmuşum. Alacağım satıcı sadece PayPal kabul ediyormuş. Oradan patladık. Gel gelelim dedik ki Banggood diye bir site vardı. Çok başarılıydı. Ne oldu ona? Hatta küçük şeyi de e, yermeden geçmeyeyim. Bir tane de Gearbest diye dünyanın en kötü alışveriş ticaret sitesi vardı. Adamları ticket açıyorsun şikayetle ilgili, ürün gelmediğiyle ilgili. Adamlar ticket'a cevap vermeden, daha doğrusu kavgalar sürüyor, cevap veriyorlar. Sonra cevap vermeden, en sonucunda cevap vermeden ticket'ların geçmişini siliyorlar falan. Öyle anılarım var Gearbest ile ilgili. O rezil siteye de bir baktım da orada da çok bir şey bulamadım. Banggood'a girdim, baktım. Fiyatlar okey. Bir de bir bir şey var dikkatimi çekti. İki tane e, kargo türü var. Biri yirmi lira, diğeri yirmi dört lira, yirmi beş lira. Ürüne göre değişiyor. Kimi otuz otuz iki oluyor, fark etmez. Bir üç beş lira daha pahalı ve yanında diyor ki Turkey Post. Turkey Post'u AliExpress'ten biliyoruz. Donanım Haber'den takip ediyoruz. Turkey Post neydi? yedi günde veya on dört günde elinize kargo ulaşıyordu. P T T'nin Çin şubesi gibi düşünüyorduk biz onu. Ve onun parantez içerisinde yazan hali de tax free. Yani vergi yok. Vergiyi biz hallediyoruz. Araştırdım, Donanım Haber'den baktım. Sorun yaşayan var, sorun yaşamayan var. Sorun yaşamama ihtimalini göz önünde bulundurarak on bir on birde siparişleri verdim. Ne verdim? Şöyle kutusundan çıkartalım. Bir tane e, vites extender, e, shifter extender ve üç tane de bakın üç farklı da, daha bunları yakından göstereyim. Karter tapası vardır ya, açarsınız, yağ boşaltırsınız, yerine de geri takarsınız. Bakın bunun ucunda magnet var. Şu an fokus benim yüzümde olduğundan çok gözükmüyor ama fokusu da bozmak istemiyorum. Bunun ucundaki magnet sayesinde yağın içerisine karışan metal parçacıkları olursa eğer onları topluyor ve metalleri de gayet güçlü, beğendim. Bundan aldım. Ee, onların tanesi yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk lira hatırlamıyorum çünkü kargo vergi bir arada aldım ya. Ürün sanırsam yirmi yirmi beş liraydı. Üzerine işte beş on lirada kargo vergi ekleyin. Şu da yüz elli liraya bir şeye geldi. Fiyatlara bakmadan e, videoya girdiğimden tam kesin söyleyemiyorum. Güzel oldu. Neden güzel oldu? Çünkü dördünün de kargosunu tek seferde ödedim ve vergisini de bana ödetmediler. Kendileri hallettiler. Ne yaptılarsa yaptılar. on bir on birde siparişi verdim. on sekiz Kasım'da kapım çaldı. Ürünler teslim edildi. Yanlış hatırlamıyorsam Aras Kargo ileydi. Şimdi burada kinaye nerede? Gearbest'e mi geçirmeye videoyu açtın? Hayır, ben on bir on birde Trendyol'dan da alışveriş yaptım. Daha doğrusu annem yaptı. Bir iki bir şeyler aldı. Halı kilim bilmem ne. Daha kargoya dahi verilmeyen ürünlerim var. Şimdi burada diyorum ki ben Türkiye'den aldığım ürün daha kargoya bile verilmiyor. Verilenler daha elime ulaşmıyor. Şimdi Yiğit Öldür Hakkını Yeme yedinci gün bu kargo ile beraber bana e, Türkiye'den de kargo geldi. Okey. Bir sonraki gün de geldi ve hala kargoya verilmeyen de var. Lakin Türkiye'den aldığım ürün bana Çin'den ya aynı sürede ya da daha geç geliyor. Bu nasıl mümkün oluyor? Burada bence oturup düşünmemiz gereken bir konular var. İşte burası benim videonun kinayeli bölümüydü. Yani saçma. Da bir şey de diyemiyorsun ki saçma. Herkes haklı o konuda. Kargo firmaları işte bu bir iki haftalık süreç için eleman sayısı mı arttırsın? Nasıl bir çözüme gidilsin? Çok da bir çözümü ben de bulamıyorum. Artı satıcılar da ürünlerini kargoya veremiyorlar. Kişi başı on gibi böyle bazı şubelerde yoğunluktan sebep işte bir kişi on tane en fazla sipariş verebiliyor gibi de limitler de getiriliyor. E, haliyle de o yüzden siz mesela atıyorum yüzüncü sipariş verdiyseniz onuncu güne sarkabilirsiniz tarzı şeyler de yaşandığını duyuyorum. Yani öyle. Bu arada şu böyle mor bir şey mi alınır demeyin. Bunların bitmiş halinde videosunu inşallah şu içinde olduğum S I videosunda da paylaşacağım. E, C R X videosunda söylediğim S I videosunu bir Rabbim nasip eder çekebilirsek. O videoyu çekeli üç beş ay oldu. O zaman demiştim ki bir haftaya çekeriz. Bak üç beş ay olmuş. Yandaki lacivert o videodaki lacivert işte. Böyle araba videolarını devam edeceğiz inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.